Ne yapacağım? Söyle bana. Söyle, ne yapmalıyım? Buna daha fazla katlanamam. Bu yalanı asla sürdüremem ben. Kendimi nasıl olmadığım biri yerine koyabilirim ki?
Anne, bana öyle geliyor ki yengem unuttu. Senin tören için onu çağırdığını hatırlamıyor ya da belki odada hazırlanırken yeniden uyuyakaldı. Aa, ne diyeceğim? Ben bir yukarı çıkıp bakayım.
Buna ihtiyaç yok. O beni gayet iyi duydu. Sağır değil.
Aa, bunda haklısın anne. Bu olanları benim de aklım almıyor. Neredeyse öğlen vakti kalktı. Törene gelmesi lazım, gecikti. Yani ne diyebilirim ki? Yengemiz her zaman böyleyse Tanrı yardımcımız olsun.
Sandiya, lütfen elini çabuk tut. Adetleri uygulamak için annem seni aşağıda bekliyor.
Bu kadarı da fazla artık. Ailesi bu kıza hiç mi bir şey öğretmemiş gerçekten? Belli ki bu yaşa gelinceye kadar çok şımartılmış.
Dinle. Seni bu kadar üzen şeyin ne olduğunu bilmiyorum ben. Ne de hangi sebeple bunu bana anlatmak istemediğini. Seni buna zorlayamam tabii. Ama sana şu kadarını sorabilirim. Böyle yapmakla eline ne geçecek? Niçin gözlerini benden kaçırıyorsun? Sorun her neyse buna böyle bir çözüm bulamazsın. Bak, evliliğimiz, bu birliktelik sadece ikimiz arasında değil. İkimizin ailesi de bu yolla birleşmiş oldu. Bu da bize bazı sorumluluklar yüklüyor. Bu sorumlulukların en önemlilerinden biri de senin anneme iyi bakman, saygı duymandır. Biliyorum ki o senden çok şey bekliyor. Tamam. Anlamıyorsun. Dahası anlamak bile istemiyorsun. Ben gidip anneme durumu izah etmeye çalışırım. Her şey daha çok kötüleşmeden onu buna hazırlamalıyım. Böylece belki daha az incinmiş olur.
Benden günah gitti. Ben bugün evde sorun çıksın istemedim. Ama belli ki yeni gelin hanımın istediği bu. Büyüklere saygıda kusur etmemesi gerektiğini ona ben öğretirim. Her şey gibi sabrın da bir sınırı var.
Kraliçe hanım nerede?
Anne, seninle önemli bir şey konuşmalıyım.
Nedir bu?
Anne, mesele şu ki anne, senin gelinin...
Yengemiz geldi işte. <laughs> Hanımım hemen adetlere başlayalım. Yenge, hadi gel. Tören için hazırlık yapalım.
Anne, gelsene.
Sırf gelinin adımlarına bakarak nasıl bir aileden geldiğini anlamak mümkün derler. İyi bir aileden mi? Kötü bir aileden mi?
Büyüklerine saygılı bir gelin, kayınlarına gerçekten değer veriyorsa, adımlarını yavaş atar. Üzerindeki takılar şıngır şıngır ses çıkarırsa, kayınlarının ne düşüneceğini akıl eder. Böyle bir gelin sadece kötü bir gelin değil, kayınları ya da ailesi bir kenara, hayatta kimseyi umursamayan biridir. Çavi, dinliyorsun değil mi? Sen gelin olup gittiğinde böyle yapma. O yüzden beni iyi dinle. Kayınvalidene bu fırsatı verme. Annen seni yetiştirmemiş demesinler. Bu adetin önemini biliyorsun, öyle değil mi gelin? Artık bu evde yeni biri değilsin. Yeni geline gösterilen ihtimam burada, bu adetle sona ermiştir. Buraya kadar herkes sana yeterince özen gösterdi. Bunlarla işim bitti. Al. Bu kırmızıları takacaksın. Bundan sonra seninle öteki gelin arasında fark yoktur. Sen de artık herkes gibisin. Bugün geç kalktın. Aşağı geç indin. Ayrıca bu adet için çok geç kaldın. Bu da ister istemez beni düşündürüyor tabii gelin. Sen ailenden hiç mi bir şey öğrenmedin?
Anne, ailem beni iyi yetiştirdi. Doğru olan her şeyi öğretti.
Al. Bu suyu senin dökmen gerekiyor.
Bekle. Bugün aşağı inmekle beni zor bir durumdan kurtardın. İtibarımı korudun. Bunun için teşekkür ederim.
Aşağı senin itibarın için inmedim ben. Kendim için de inmedim. Burada aslında ailemin kültürü ve değerlerimiz söz konusuydu. Bu yüzden buradayım.
Bu öfkenin sebebi ne? Ne olmuş olabilir?
Gelin, dinle. Bilezik çıkarma adeti tamamlandı. Dedikleri gibi her gelin aslında annesinin bir yansımasıdır. Yaşayıp göreceğiz. Bakalım ailen sana sadece büyük laflar konuşmayı mı öğretmiş? Ya da iyi bir eğitim ve terbiye mi vermiş? Baban seni 7. sınıfa kadar okutmuş. Bu da demek oluyor ki gelin, sen hayatının sadece yarısını mutfakta geçirdin. Öyle değil mi? Ya da baban seni evde eğitmeye devam etti. Bak canım, hatalı olduğunu bildiğinde büyüklerine karşılık vermezsin, sessiz kalırsın.
Bütün ev işlerini biliyordun, değil mi? Özellikle de mutfağınla ilgili çok fazla şey duydum. Eminim sen de biliyorsundur. Kocanın evinde işe önce çorba yaparak başlarsın. Yanlış anlama. Sana yardım edecek değilim. Düşündüğün buysa unut bunu. Mutfak orada, hemen arkamda. Şimdi git oraya. Ve bugün yine o enfes helvandan yap. Daha azını kabul etmiyorum. Evine ilk geldiğimizde yediğim o helvadan söz ediyorum. Herkes kendi evinde aslan kesilir çünkü o evin sahibidir. Bakalım kendi evinin dışında ne kadar beceriklisin. Eğer bugün bunu yaparsan, aynı helvayı kavurursan, o zaman kabul ederim. İçi boş biri olduğun düşüncemden de vazgeçerim. En azından o kadar kötü yetişmemiş. Az da olsa bir şeyler biliyor derim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.